İlk günümüz Seçkin'le beraber yaklaşık 40 derece bir sıcaklık vardı. Üzerimde böyle kat kat deri kostümler vardı ve gerçekten surların üzerindeydik. Öğlen 12'de çalışmaya başladık. 6 saat boyunca Seçkin yanlı ayaktı. Üstü biraz daha hafifti ama o da yanlı ayaktı. Benim ayağımda ayakkabı vardı ama kafamda protez saç. Üzerimde yaklaşık 4 kat kostüm vardı. Bir saatten sonra ve bir saatten <laughs> sonra inanılmaz bir su kaybı başladı. Paydos oldu, gün biter, iş biter. O merdivenlerden aşağı indiğim zaman galiba merdivenin yerini aradığımı hatırlıyorum. Böyle bir hani böyle bir şuursuzca adım attığımı hatırlıyorum. Hemen kendimi karavana attım. Protez saçı çıkarttım. O ana kadar ne kadar yandığımı anlamadım. Aynanın karşısına geçtim. Melez olmuşum. Ama bir farkla protez saç olduğu için kafamın üstü taze peynir gibi. <laughs> Yaklaşık 15 gün boyunca öyle dolaştım. Kafamın üstü taze peynir, altın melez. Zindanlar seni paslandırmamış.
İntikam hırsı ayakta tuttu beni.
Sana yeni bir vazife vermeye geldim.
Kaçacağım gün mü? Çekil önümden.
Sanırım ilk etapta söyleyeceklerimden biri ölümsüzlerin geldiği, geçtiğimiz sezonun son bölümlerine doğru birdenbire ölümsüzlerle karşılaştığım an vardı. Ve hayatımda daha önce, yani Cerkutay olarak düşündüğümde böyle bir şeyin varlığını anladığım noktada kalenin içindeydik. Zaten her şey çok yolunda ve atmosferdi. Birdenbire karşımıza da ölümsüzler çıktığında hissettiğim şeyi hatırlıyorum hep beraber. Balgayı oynayan Yurdaer abiyle bir sahnemiz vardı. O bunların içine albız kaçmış Cerkutay dediği <laughs> bizim de çok eğlendiğimiz bir sahneydi.
Kendini kırbaçladığı bir sahne var Petrus'un. Ahmet Hoca da geldi hemen direkt şeye baktı zaten. Kırbaca baktı. Dedi bunlar dedi ucuna dedi kancaları koydunuz mu dedi falan filan. Ben böyle izliyorum. Bunlar deri değil mi dedi falan filan. Evet. Mert dedi vuracaksın değil mi dedi. Tabii hocam dedim ben. <laughs> Vuracağım ya elimden geldiğince. Hemen burada başladım ben. Kendi kendime dedim ne kadar acıtabilir ya yani. Ben şöyle çok da hani niye vurayım ki? Yani şöyle bir salladım. Uzun bir de ya bir döndü. Tam o bel boşluğuma şlak dedi iki tanesi bir Ben acı beynime çıktı böyle ama 3 2 1 kayıt oyun demişler artık. Zınk. Domini sancte et alta cordis lesu item inces. Bir daha vuracağım. Uzun sahne yani. Zınk. Mert biraz fazla bu bağırışlar diyemiyorum ki. Ya gerçekten canım yanıyor yani. O yüzden Petrus'la maceramız güzel gidiyor. Bakalım bana çok şey kattı Petrus.
Çadırın içindeydik, otağdaydık ve arkada şey yanıyordu. Ne derler ona? İşte közlü falan mangal yanıyordu. Çünkü sahnenin tabiatı gereği sahneye geliyorum ben. İlk defa işte barutu getirmişim ve o ne falan diyor Ertuğrul. Ben de diyorum ki buna işte uçan ateş terçinler deyip oraya atıyorum falan. Haliyle onun da orada olması lazım. Ve ben çok terleyen bir bünyeye sahibim yani yaz kış fark etmiyor. Biraz metabolizmam hızlı çalıştığı için hem o sıcak hem arkadaki köz <laughs> hem ilk günün stresi, bunların hepsi birleştiğinde ortaya çok açıkçası yoran ve yıpratan bir kombinasyon çıkmıştı. Ve çok şeydim, zorlanmıştım falan ama sağ olsun Fethi Hoca hani bir yerde kesti. Ya dedi bir gelsene bir çıkalım, bir nefes al, niye kendine bu kadar yükleniyorsun, sakin ol falan vesaire. Onun da yardımıyla hani biraz daha kolaylayıp oradan devam ettik. Bütün bu bileşenleri düşününce de unutamadığım bir sahneydi yani açıkçası. <laughs>
Ölüm sahnesini izlediniz. Yani orada Osman'ın emmisine olan duygusu, Bamsı Bey'in, Alpler'in, kızının. Çok ağladık yani sahnede. Hala gözlerim doluyor ve çok çok güzel bir sahne olduğunu düşünüyorum. Tabii son söz her zaman seyircinindir. Dolayısıyla artık son yolculukta bile gene kopmadan, gene onlarla bir gönül bağı kurarak bir ricası oldu. Dedi ki beni şerefli bir bey gibi boğmadan Bay Hoca'yı öldüren okla öldürmeni istiyorum dedi. Osman da kabul etti ve arkasını dönüp gitti ve nihayet erdi sonunda.
Oba baskını sahnesi yaptık ikinci sezonun başında. O sahnedeki Çaresizlik durumu, çocuğun yanına giderken o acısı, ne yapacağını bilmez hali. O kadar çok etkilenmiştim ki o sahnede. Yani o zaman daha çok sevdim, o zaman daha çok inandım, daha çok bağlandım.
Aygül'ün bebeğine Osman'ın ismini verdiği sahne. O sahnede hem onun bebeği kabullenmesini ve sahip çıkmasını beklemiyordu aslında. Hem de kendisi de hiç kabul etmediği bebeğini Osman'ın tavrıyla kabul etmeye başlıyor. O yüzden çok etkilendim o sahneden.